Size bu videomda Hazreti İsmail'in hayatını anlatacağım. Hazreti İsmail Aleyhisselam Kur'ân-ı Kerîm'de adı zikredilen peygamberlerdendir. Kendisine Allah'ın kurbanı anlamına Zebihullah da denir. İsmail Aleyhisselam babasının vefatından sonra Kâbe ve hac ile ilgili hizmetleri yürütmeye devam etti. İlk olarak Kâbe'ye örtü örttü. Yüce Allah ona peygamberlik verdi. Onu Mekke ve çevresinde oturan Cürhüm ve Amalika halkı ile Yemen kabilelerine, Mereb ve Hadramevt taraflarına peygamber olarak gönderdi. Hazreti İsmail Aleyhisselam onları 50 yıl İslam'a davet etti. Bazıları iman etti, bazıları ise küfründen inat etti. Fakat iman edenler pek azdı. Hazreti İsmail sabır ve sebat ile vazifesine devam etti. Hazreti İsmail babası İbrahim Aleyhisselam, annesi ise Hacer'dir. Hazreti İbrahim uzun bir dönem çocuğu olmamış ancak bir süre sonra Allah'a ettiği dualar karşılığını bulmuştur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'ın izniyle 86 yaşında oğlu İsmail'e kavuşmuştur. Bu sebeple İbrahim Aleyhisselam oğluna Allah dualarımı kabul etti manasını taşıyan İsmail ismini vermiştir. Peygamberler de sıradan insanlar gibi geçimlerini sağlamak için bazı işlerle meşgul olmuşlardır. Bu kapsamda Hazreti İsmail avcılardan biri olarak kabul görmektedir. İsmail Aleyhisselam kara ve deniz avcılığı yaparak dünyadaki geçmişini sağlamıştır. Bunun yanı sıra Hazreti İsmail çok sayıda dille bilen bir peygamberdir. Bu kapsamda tercümanlığı da Hazreti İsmail tarafından başlattığı kabul edilmektedir. Hazreti İsmail'in çocukluk çağlarında Hazreti İbrahim'e bir gün oğlunu Allah için kurban et vahyi iletilmiştir. Hazreti İbrahim bu emri yerine getireceği sırada elindeki bıçak keskinliğini yitirmiştir. Allah tarafından bir imtihan olduğunu işaret eden bu olay sonrasında Hazreti İbrahim'e İsmail yerine kesmesi için bir koç gönderilmiştir. Ve adaki kurban ondan sonra başlamıştır. Hazreti İsmail Kur'an'da farklı 12 yerde geçmektedir. Bu ayetlerde Hazreti İsmail'in farklı niteliklerden bahsedilmektedir. Ancak İsmail Aleyhisselam en bilinen özelliği ise zemzem suyu ve babasıyla yaşadığı adaklık durumudur. Bu kapsamda Hazreti İbrahim Mekke'ye İsmail peygamber daha bebekken hicret etmiştir. Bu esnada Allah tarafından Hazreti İbrahim'e Hacer ve İsmail orada bırakıp geri dönmesi emredilmiştir. Bir süre burada bekleyen Hazreti İsmail ve annesi açlık, susuzluğa mücadele etmeye başlamıştır. Annesi yiyecek bir şeyler ararken oğluna yerde suyla oynarken bulmuştur. Bu bağlamda Allah tarafından Hazreti İsmail'in topluluğuna dediği yerden su çıkarılmıştır. Bu sayıda Suya da Zemzem adı verilmiştir. Hazreti İsmail Hicaz halkına peygamber oldu. Bu husus Kur'ân-ı Kerim'de Kitab-ı Kur'an'da İsmail Aleyhisselam anki vaadinde sadık Resul ve Nebi idi. O ehli kavmi ne namaz ve zekatla emri ederdi. Bu o Rabbi Teala'nın yanına söz ve hareketleriyle makbul idi. Nakledildiğine göre Hazreti İsmail Aleyhisselam babasının vefatından 40 yıl sonra 137 yaşında vefat etmiş ve Hacer'in Kabe hicrindeki kabrinin yanına defnedilmiştir. Arapların El-Mustarabe grubu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın oğullarından çoğalmış olup bunların kökü Adnan'a dayanır.